Monster Notebook YouTube kanalından herkese merhaba. Bu bölümde bilim kurgu temalı rol yapma oyunları arasında efsaneye dönüşen ilk üç Mass Effect oyununun yenilenmiş sürümü olan Legendary Edition'dan bahsedeceğiz. BioWare'ın BioWare olduğu dönemlerde geliştirdiği Mass Effect serisi şüphesiz oyun tarihinin en önemli oyunlarından bazılarını içeriyor. Özellikle ilk iki Mass Effect'in oyuncular üzerinde bıraktığı etki hala taze. Yeni nesil birçok oyuna ilham kaynağı olan serinin ilk üç oyunu aradan geçen yıllara belirli oranda dirense de ister istemez artık yaşını gösteriyor. Oyunların hem grafikleri hem de kullanıcı arayüzleri iki bin yirmi bir yılının sonlarına doğru yaklaşırken ufak ufak göze batabiliyor. Serinin popülerliğini koruduğunu bilen Electronic Arts, oyunlardaki eksiklikleri ve hataları giderip bir takım yenilikler ekleyerek ilk üç oyunu tek pakette topladı ve ortaya Mass Effect Legendary Edition çıktı. Yayımlanan oyunda birçok yenilik bulunuyor ve doğal olarak bu yeniliklerin başında grafik iyileştirmeleri geliyor. Üçüncü oyun o kadar olmasa da ilk iki oyunun grafikleri önceki sürümlerine kıyasla oldukça iyileşmiş durumda. Yüksek çözünürlüklü kaplamalar, doğru açılı gölgeler, ışıklandırmaların doğallığı gibi birçok unsur Legendary Edition'da dikkatlerden kaçmıyor. Zaman içerisinde depolama birimlerinin ileri seviye okuma ve yazma hızlarına ulaşmasıyla yükleme sürelerinde de iyileştirmeye gidilmiş. Artık yükleme ekranları daha kısa sürüyor. Hatta öyle ki Mass Effect hayranlarının yakından tanıdığı geçilemez durumdaki asansör sahneleri artık atlanabiliyor. Bunun yanında oynanış tarafında da sayısız yenilik var. Kimi görevlerde kullanılması gereken ama bir türlü kontrol edilemeyen uzay araçlarının fizikleri değiştirilmiş. Mass Effect birde Shepard'a koşma özelliği getirilmiş. Çatışmalardan daha kolay sağ çıkabilmeniz için birçok yeni obje eklenerek siper mekanikleriyle çatışmaların dengesi oyuncu lehine çevrilmiş. Bunlara ek olarak sayısız optimizasyonun yanında oyun serisine eklenen neredeyse tüm D L C'lerin Legendary Edition'da olduğunu belirtelim. Eğer Mass Effect serisini henüz deneyimlemediyseniz bu oyun sizin için harika bir fırsat. Bu bölümde ilk üç Mass Effect oyununun yenilenmiş sürümü olan Mass Effect Legendary Edition'dan söz ettik. Hazırladığımız videolarla ilgili fikirlerinizi yorum bölümüne yazmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın, canavar gibi kalın.